Gördüğünüz gibi arkadaşlar, klavyemizdeki mikroplar, pislikler aralarına, içlerine yerleşmiş durumda. Şu anda sekiz x yaklaştırdım. Gördüğünüz gibi bakın, görüyorsunuz ne kadar aralarında pislik var. Mikroplanmış. Bu tuşları çıkartıp temizlemeliyiz arkadaşlar. Yoksa bu mikroplar, e, bu pislikler klavyemizi bozar ve bizim sağlığımızı da bozar arkadaşlar. Şu anda sekiz x yakınlaştırmış durumdayım. Gördüğünüz gibi. Bakın. Çok iğrenç. Yaklaştıralım arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Şu anda telefonum ekranına göre büyüdü. sekiz x yaklaştırdım şu anda arkadaşlar. Klavyenin arasındaki, tuşların arasındaki mikropları, pislikleri görüyorsunuz. Bu pislikler tuşlarımızın e, zor basılmasına neden olur ve bizlerin mikrop kapmasına neden olur arkadaşlar.